Üstad Hazretleri, Üstadımız suallarda var. E, Denizli ve Eskişehir müdafalarında diyor ki, Kur'an diyor, Kur'an, Kur'an-ı Kerim bizi maddi müdahaleden men etmiştir. Maddi cihattan. Kur'an men etmiş, Kur'an-ı Kerim. Görüyor musunuz ya? Bizim şey burada mı ya o şey? Abdülatif gelmedi mi? He mesela anlattı o yani. Abdülatif gel bakayım. Bak kardeşler şimdi şey. He. Gelin buraya Abdülatif, buraya gel. He. O da otur. Ömer hoş geldin kardeş. Gel buraya, gel buraya gel. Ya kalktı şey, gel kalktı şey. Ömer abi kalktı gel. Çabuk gel be. Evet, o kadar çıkar. Bu kardeş bir sene, Arabi bir sene Çeçen mafyalarının elinde kalan, bodrumlarda kalan kardeş. Bunu kaçırmışlar. Yani şey bak, orasında Çeçenler hata hata yiğit insanlar da nasıl onları şey aşlanmış yani. Yok aşlanmış şu. Arap mesela diyor, ayet budur diyor. Cihat farzdır diyor. Maddi cihat. Bediüzzaman diyor, bu zaman da manevi cihat. O da şey yani. Feyz, tam denk geldi. Feyzi Efendi var kadar ben Feyzi Efendi bir gün dedim burada ziyaretimizde buraya edelim. Mesela Kur'an'da bir ayet var dedi. Ve la tuti'l kafirine vel münafıkın. Tabii kafir. Ama bir ayet daha var. Cahidül küffarı vel münafıkın ve aleyhim. <coughs> Üzerine yürün. İkisi ayetleri ne yapacağız? Birisi içtinab etmek, birisi üzerlerine yürümek. İkisi de ayet. Buna maalesef çok ayetler, hadis-i şerifler var dedi. Resulullah'ın çok tavırları vardır. <coughs> Oku ayeti kardeş.
Bismillahirrahmanirrahim. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ.
Onu okudu. Ulema rasihun. İşte, ulema-i rasihun denilen asrın imamları o zamanda o memlekete ait Kur'an'dan tevcihatta bulunurlar. Yani Kur'an'ın ayeti hangi ayet işaret ediyor o zamana? Eğer buna uyulursa huzur ve saadet hasıl, muvaffakiyet olur. Yok, ayet böyle yazıyor zahiri. Ata bin, kılıcı uçar, yürü, bayrağı çek. Şehit olursun ama dedi. O kadar Müslümanların dedi kan dökülmesi sebep olursun.